E K P S S kurs ve yayınları Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Öncelikle gecikmeden dolayı özür dilerim. Yani on beş otuz için yayın açılacaktı ama o anda bir arkadaş geliyor. Laf da dinlemiyor. Neyse. Anca lütfen kusura bakmayın. Yayını bekleyen arkadaşlar hakkını helal etsin. Evet, yirmi Kasım iki bin yirmi beş, on dokuz Nisan iki bin yirmi altıya yüz elli günlük bir süreç. Bu süreç içerisinde bazı arkadaşlar Ocak ayı içerisinde sistemden atanarak eksilecekler. Çok çok büyük bir kitle sisteme devam edecek. Buradaki en sıkıntı, en sorunlu süreç şu. Eğer atanacak iki bin kişi varsa maalesef atanmayı bekleyen altmış bin kişi oluyor. Atanacak iki bin kişi var. İnşallah Yüce Rabbim söylüyordur. Bu iki bin dört yüz iki bin beş yüz olur. Atamayı bekleyen altmış bin. Dün akşam bir arkadaşım biri WhatsApp'tan bana bir mesaj attı. Vatandaşın bana sistemi şu. Ya oturup devamlı e, yayın açıyor, devamlı yayın açıyor. Aile e, Aile ve Sosyal Hizmetler Başkanı, Başkan Yardımcısını arasa da söylese de bu çocuklara bir üç bin tane kontenjan ver dese ne olur? Arkadaşlar mevcut sistemde ne Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı, ne Başkan Yardımcısı, ne Bakan Yardımcısı, ne Daire Başkanı atamayla ilgili değil. Bu arkadaşın zaten okuma yazması yok. Bu atamayla ilgili kararlar Maliye Bakanlığı ile beraber Cumhurbaşkanlığı tarafından alınan kararlar. Ben yedi gün yirmi dört saat herkesi arasam da herkesi arasam da değişmez. Çünkü oradaki kişilerin de bu kontenjanları... Fatma burada mısın? Şu O nokta Ç'yi sayfadan atabilir misin? Boş kontenjanları boş kontenjanları ancak Cumhurbaşkanlığı direktifiyle veriliyor. Yine geçenlerde eğer haber doğruysa, bilmiyorum, resim bana pek fazla doğruca gelmedi. Engelli kanallarında paylaşıldı. Ee, Cumhurbaşkanımız Adıyaman'da herhalde. Adıyaman'da, Şanlıurfa'da mıydı?
Evet, Adıyaman veya Şanlıurfa'da bir engelli kurs merkezinde, herhalde belediyenin açmış olduğu bir kurs merkezini ziyaret ediyor. Orada da engellilerle konuşuyor veya engellilerle buluşuyor. Atamalar için elimden gelen her şeyi yapacağım sözü veriyor. Ama haber yapay zekayla mı üretilmiş, gerçek bir haber mi? Açıkçası çok fazla belli değil. Yani şu dönemde her yerden bin kafadan bin tane ses çıkıyor. O yüzden kim ne derse desin bu işler süreci var, zamanı var. Bu zamanda Aralık sonu Ocak başı gibi geliyor arkadaşlar. Yani herkes atama bekliyor. İşte buradaki sıkıntı o. Bakın tekrar söylüyorum. İnşallah ben o kadar sayı çıkacağını zannetmiyorum da atanacak kişi sayısı iki bin. Atama bekleyen kişi sayısı altmış bin. Bu işte bir terslik var. altmış binden iki bini çıkarttığımda yani on dört Şubat'ta kaybettiğiniz yazısını alacak kişi sayısı elli sekiz bin. Ama altmış binin altmışı da atama bekliyor. Aslında iki bin mi atanacak? Atama bekleyeceklerin sayısı altı bin civarında olması lazım. Ama altmış bin atama bekliyor. Sıkıntı da buradan kaynaklanıyor zaten. Son zamanlarda telefonlarım çok yoğun. Anne babalar çok yoğun olarak beni arıyor. Anne babalar çok yoğun olarak beni arıyor. Arkadaşlar, çıkacak atama sayısı bin altı yüzün altında olacakmış gibi gözüküyor. Tekrar söylüyorum, bin altı yüzün altında olacakmış gibi gözüküyor. Umarım yanılırım. Öğretmen arkadaşlar da yine sosyal medyada atamalarla ilgili uğraşıyorlar. En azından onlar biraz daha bilimsel uğraşıyorlar. Sağa sola e, Twitter etkinliği, Instagram etkinliği, WhatsApp'tan veya gruplardan, Telegram, Instagram gruplarından mücadele ediyorlar. Umarım onlarla ilgili bir atama çıkar. Bana göre yirmi dört Kasım'da eğer böyle bir atama olacaksa yirmi dört Kasım yirmi dört Kasım bu atamanın açıklanması için ideal bir tarih. Tabi bilinmez. Ama ideal bir tarih olarak gözüküyor yirmi dört Kasım. Öğretmenlerle ilgili de soru soran arkadaşlar var. Bunu söyleyeyim. Şimdi tekrar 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 söylüyorum bakın. Bana göre beş ay var. Biz ta iki yıl evvelinden başladık. Yani yirmi dört ay evvelinden başladık. Sonra on sekiz aylara. Sonra on dört aylara. Sonra bir yıl dedik. on iki ay. on ay, dokuz ay, sekiz ay, yedi ay, altı ay. Bakmışız beş ay var. Ve Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Bakmışız şu ayı da atlattık veya şu ayın içerisinde bin altı yüz tane öğretmen şey ee, memur ataması oldu. üç bin tane oldu diyelim. üç bin olmaz da. üç bin tane atama için başvuru alındı. Ocak ayında başvurular yapılacak. on dört Şubat'ta açıklanacak. altmış bin kişi var. En büyük, en mantıklı kafayla üç bin kişi diyelim ki çıkmaz. E elli yedi bin kişi on dört Şubat'ta duvara çarpmış olacak. Yani internet sayfasına girdiğinde, Ö S Y M'nin sayfasına girdiğinde kazanamadınız mesajıyla karşılaşacak. Ve on dört Şubat bunun sınav çalışması için iki aylık bir sürece ihtiyacı var. Tekrar o enerjiyi toplayıp bu sınava hazırlanabilir mi? O yüzden lütfen ama lütfen iyi dinleyin. Bir kere öğretmen arkadaşların tamamı puanı seksen dörtten düşük olan tüm öğretmen arkadaşlar, puanı seksen dörtten düşük olan tüm öğretmen arkadaşlar hiç öğretmen alımı yapılmayacakmış gibi oturup iki bin yirmi altıya <coughs> çalışsınlar. Puanı seksen dördün altında olan arkadaşlar. Çünkü seksen dördün üstünde ise lisans memurluktan atanabilme şansları olur. Bununla beraber lisede sıralaması altı yüz ellinin üstünde olan İmam Hatip mezunu hariç Herkes otursun iki bin yirmi altıya çalışsın. altı yüz ellinin üstünde olan sıralama. Puan olarak kaça karşılık geliyorsa doksan bir virgül iki, doksan bir virgül üç, doksan bir virgül dört. Ön lisanslarda sıralaması ki çok zor ama geniş veriyorum. altı yüzün üzerinde olan herkes otursun iki bin yirmi altıya çalışsın. altı yüzün üzerinde olan herkes sıralama. Lisanslarda lisanslar tam karmaşık. Atanan öğretmenler var. Geçen sene bu sene. Onların sıralamaları güncellenmedi. Bir sürü karmaşık kavramlar. Arkadaşım, en son mesaj yazan ön lisans arkadaşım, okuma yazman yok mu? Türkçe konuşuyorum. Diyorum ki altı yüzün üzerinde olan herkes diyorum. Allah'ım neyse. Lisanslarda da sıralaması iki bin dört yüzün üzerinde olan, hadi iki bin beş yüz diyelim. Arada bir öğretmen ataması çıkarsa bir iki yüz elli, üç yüz, dört yüz oynar. iki bin beş yüzün üzerinde olan herkes otursun iki bin yirmi altıya çalışsın. Beni tanıyanlar bilir. Bu konularda hep olması gerekeni söylerim. Sayılar açıklandıktan sonra da ya hocam haklıymışsınız, keşke sizi dinleseydim derler. Bu sefer dinleyin. Ha, Şubat'taki atamada atamanız gerçekleşti. Ne güzel işte. Bir sene sonra işe başlayacağınızı bir sene önce çalış başladınız. Ne olacak? üç ay fazladan çalışmış olursunuz. üç ay fazladan çalışmış olursunuz. üç ay çalışmanın size bir zararı olmaz. Size çok büyük kârı olur. Şimdi arkadaşlar, bizim on altı Şubat ve on altı Mart'ta soru çözüm kampanyalarımız, şeyimiz var, gruplarımız online. Delicesine soru çözüm. on altı Şubat grubumuz dokuz hafta sürecek. Pazar hariç her gün günde üçer saatten altı gün, altı kere dokuz elli dört gün, elli dört çarpı üç yüz altmış iki saatlik bir program.
O ana kadar E K P S S'yi kendi imkanlarıyla çalışmış, profesyonel öğretmenlerden destek almaya isteyen herkese açık olan bir grup. on altı Şubat grubunun fiyatı peşin on sekiz bin, taksitte yirmi iki bin. otuz Kasım'a kadar kampanyamız var. Peşin dokuz bin, kredi kartı taksitle on üç bin. dokuza on üç bin. Peşin dokuz bin. Ne veriyoruz? Bir tane güncel bilgiler kitabı veriyoruz. Bir tane çıkmış sınav soruları kitabı veriyoruz. Bir de altı tane online sınava kaydalıyoruz ki bunların zaten fiyatı şu anda beş bin beş yüz altı bin lira. Yani üç bin liraya kursa kayıt olmuş oluyorsunuz. Bir de on altı Mart son grup var. Bu beş hafta devam edecek. Her gün olacak. Pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Akşamları yedi ile on arası başka bir grup. Bu grupta da beş hafta boyunca silme, genel tekrar ve soru çözümleri yapacağız. Bu grubun da şu anki fiyatı peşin altı bin, taksitle kredi kartı taksitle sekiz bin, normal fiyatlarda on iki bine on beş bin, otuz Kasım'a kadar ki geçerli olan fiyatlarımız. Evet. Şunu tekrar ifade etmek istiyorum. Bakın elimdeki şu istatistikler aslında çok güzel. Atanacak kişi iki bin sanmıyorum. Atama bekleyen kişi altmış bin. Atanamayacak kişi sayısı elli sekiz bin. Siz şu elli sekiz bin, işe inşallah şu iki bin kişilik kitlenin içerisinde olursunuz da şu elli sekiz bin kişilik kitlenin içindesiniz. Bırakın atama olacaksa da varsa bir şey olur. Varsa bir şey olur. Bununla beraber bugün yirmi Kasım bizim bir tık matematik, bir tık Türkçe, bir tık serimiz bin yedi yüz elli liradan bin liraydı. Bugün akşam bitiyor. Çıkmış sınav soruları setimiz bin yedi yüz elliden bin lira bugün akşam bitiyor. Lisans. yirmi dörtlü deneme sınav setlerimiz iki bin sekiz yüz liradan iki bin lira bugün akşam bitiyor. Ön lisans çıkmış sınav soruları. Lise çıkmış sınav soruları. Ve beşli konu, beşli soru setlerimiz iki bin sekiz yüz liradan iki bin lira bugün akşam bitiyor. beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz WhatsApp hattından sipariş verebilirsiniz. Bugün son kez. E K P S S iki yılda iki tane alım oluyor. Önceki yıllarda bu alım üçe dörde çıkıyordu. Ama pandemiden sonraki süreçte hep bu alımlar Hep bu alımlar değişti, farklılaştı. Evet. Olay bu. Bu aralar belki Kasım'ın ilk haftası, belki Kasım'ın ilk haftası e, güncel bilgiler sıralaması açıklanır. üç aşağı beş yukarı güncel bilgiler iki yılda iki alım oluyor. Kurada genelde iki yılda iki alım oluyor. Kura ile ilgili de şunu söyleyeyim. Yaklaşık on bin kişi kuraya başvuruyor. Belki toplamda yirmi tane alım olmuştur. Ben şu ana kadar ben kurayla atandım diyen bir vatandaşa rastlamadım. Bunu da açıkça söyleyeyim. Kurayla ilgili çok fazla hevesli olmayın. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.